Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizleri çikolataya doyuracağım. Çok güzel, nefis bir atıştırmalık hazırladım. Tam kahve yanı, tek lokmalık çok güzel oluyor. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Zaten çok az malzemeli olan tatlımız için 2 paket petibör bisküvi kullandım. Ben kakaolu bisküvi kullandım. Eğer sade bisküviniz varsa da içerisine 2 yemek kaşığı kadar kakao ekleyerek rengini kakaolu olarak hazırlayabilirsiniz. Damak zevkinize bağlı olarak tercihen hangisini istiyorsanız o şekilde hazırlayabilirsiniz. Bir bardak yardımıyla gördüğünüz gibi kum gibi olana dek bisküvilerimi ezdim. Dilerseniz mutfak robotuna da bu işlemi yapabilirsiniz. 50 gram eritmiş olduğum tereyağını ekliyorum. Tereyağı yerine margarin de ilave edebilirsiniz. Bir fincan süt ekliyorum. Soğuk süt ekliyorum. Sonrasında kıvamına göre süt ilave edebilirsiniz. Benim fincanım görmüş olduğunuz gibi biraz duble boy olduğu için sonrasında azıcık daha süt ilave ettim. Dediğim gibi elimle toparlayabileceğim hamur kıvamına gelmesi gerekiyor. Sizler de azar azar tekrar süt ilave edebilirsiniz. Yanınıza bir çay bardağı süt alabilirsiniz. Yavaş yavaş kıvam aldıkça eklediğinizde istediğiniz kıvamı tutturacaksınız. Fındık ezmesi vardı. İçerisine bir dolu yemek kaşığı fındık ezmesi ekledim. Çok güzel bir lezzet veriyor. Eğer fındık ezmesi yoksa içerisine çok ince bir şekilde ezmiş olduğunuz, rondodan çekmiş olduğunuz fındığı ekleyebilirsiniz. Birazcık sıvı yağ ile karıştırırsanız kıvamı daha güzel olur. Çünkü fındık da kuru bir malzeme olduğu için hamuru toparlamakta güçlük çekebilirsiniz. Gördüğünüz gibi elle toparlanabilir kıvama geldikten sonra artık şekil verme işlemine geçebiliriz. Ben görmüş olduğunuz gibi ufak ufak şekiller vererek tatlılarımı hazırlayacağım. Kurabiye kalıpları kullanabilirsiniz. Ya da yuvarlak hazırlayabilirsiniz. Top top da yapabilirsiniz. Bu şekliyle paketlerde satılan brownie keklerden farksız oluyor dış görünüş olarak. Aynı zamanda kahvenin yanına da çok güzel görsel olarak bir ikramlık oluyor. Daha düzgün şekiller vermek için şöyle tezgahta 1-2 tur yuvarladıktan sonra kenarlarını elinizle yassılaştırdıktan sonra çok daha düzgün şekiller elde edeceksiniz. Buzdolabında saklama kabında da bir haftaya kadar muhafaza edebilirsiniz. İçerisinde bozulacak bir malzeme olmadığı için daha fazla da muhafaza edilebilir olduğunu düşünüyorum. Dilerseniz buzlukta da muhafaza edebilirsiniz. Ama buzluktan çıkan çikolataların dış kısmı biraz sulanıyor, buharlaştığı için buzluğa atacaksanız da Çikolatayı bulamadan önce atmanızı tavsiye ederim. Tüm tatlıları hazırladıktan sonra üzerini kaplayacağım çikolatayı hazırlıyorum. Bir çaydanlığın içerisine bir miktar su ekledim. Su kaynadıkça üzerine eklemiş olduğum tasın içerisindeki çikolatalar da yavaş yavaş eriyecek. Ara ara karıştırırsanız eşit bir şekilde erimesini sağlarsınız. İçerisine asla su buharının girmemesi gerekiyor. Aksi halde çikolatanın yapısı bozulur. Akışkan kıvamda olmaz. Benim çikolatam hazır. Dolapta bekletmiş olduğum tatlıların üzerine birer yemek kaşığı olacak şekilde gezdiriyorum. Bu arada tatlıları buzdolabında bekletmemin sebebi üzerine eklediğim çikolata sıcak, tatlılar soğuk olduğu için çok çabuk bir şekilde donacaktır. Çok fazla bekletmenize gerek kalmayacak. Çikolatayı benmari usulü eritene kadar dinlenmiş olsa yeterli olur. Tüm tatlıları direkt çikolatanın içerisine atmıyorum. Çünkü içerisine eklediğim için soğuk olduğundan dolayı hemen çikolatanın yapısı bozuluyor. O yüzden kaşığı hiç çikolatayla temas ettirmeden dikkatli bir şekilde yağlı kağıt sermiş olduğum gördüğünüz gibi tepsinin üzerine alıyorum. Hemen dondu zaten. Kenarlarını temizledikten sonra da üzerine kalan 2 yemek kaşığı kadar çikolatayı da üzerini süslemek için ayırıyorum. İsterseniz beyaz sosla da süsleyebilirsiniz çikolata sosuyla ya da sade bırakabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben kalan çikolatayı da değerlendirmek istedim. Böyle gelişi güzel sıktıktan sonra afiyetle tüketebilirsiniz. Dışı bol çikolatalı, içi de aynı şekilde fındık ezmeli, gerçekten çok güzel olmuştu. Mutlaka deneyin. Hem pratik, böyle tatlı krizinize 10 dakikada çözüm olabilecek az malzemeli güzel bir tatlı tarifi. Deneyecek olanlar da umarım beğenirler. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda denemiş olduğunuz tarifleri bana Instagram kayınvalidem ve ben hesabından DM yoluyla iletebilirsiniz. Oradan da takip ediyorum. Kalan fazlalıkları da şöyle yağlı kağıttan ayırarak servis tabağıma alacağım. Ve tatlılarımız hazır. Hem görüntü hem de lezzet olarak çok güzel olmuştu. Özellikle çocuklar bayılacak. Mutlaka kaydedin. Görmesini istediğiniz arkadaşlarla videolarımı paylaşabilirsiniz. İç kısmını da gösterdikten sonra videomu kapatacağım. Nefis tarifleri kaçırmamak için YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bugünlük tarifimizin sonuna geldik. Yeni video ve tariflerde tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.